Selektif mutizm tanılı çocuk ve gençlerde gördüğümüz ortak özelliklerden bahsedeceğim biraz. En temelde gördüğümüz şey yüksek inhibisyon sebebiyle iletişimde yaşanılan aksaklıklar ve kopukluklar oluyor. Uzun vadede baktığımız zaman bu tanıya sahip çocuklar yaşamlarının ilk senelerini çok az sayıda kişiyle ve çok az sayıda ortamda gerçekten kendi mizaç özelliklerini göstererek, rahat hissederek etkileşim kurmuş oluyorlar. Ama totalde baktığınız zaman kaçırmış oldukları çok fazla bir açık oluyor. O açıkta bulundukları ortamlarda iletişim becerilerini, sosyal becerilerini geliştirme kısmı oluyor. Dolayısıyla ilk hedefimiz davranışçı terapiyle konuşma miktarını arttırmakken bu olduktan sonra, konuşma başladıktan sonra hemen ivedilikle ikinci aşamada geçtiğimiz kısımsa iletişim ve sosyal beceriler oluyor. Çocuğun örneğin konuşmayı da kullanarak arkadaşlığı başlatması, bir arkadaşlığı sürdürmesi, özellikle anne babanın olmadığı diğer ortamlarda kendi ihtiyaçlarını, isteklerini rahatlıkla belirtebilmesi gibi durumları mutlaka terapide de çocukla birlikte çalışıyor oluyoruz. Ortak özellik olarak çok sık gördüğümüz bir başka şey ise mükemmeliyetçilik. Bunu çok küçük yaştan itibaren anne babaların da gözlemlediğini görürüz çoğunlukla. Bu tarz çocuklarda genellikle yeni öğrendiği bir şeyle ilgili performans kaygısı yaşama, yeni öğrendiği bir şarkıyı söyleyecekse evde gerçekten o şarkıyı tam öğrenmeden söylemeyi denememe, bundan kaçınma, gerçekten yapacağı performansın mükemmel olduğuna inandıktan sonra performe etme cesaretini gösterme gibi özellikler görüyoruz. Bunu aynı şekilde de e, selektif mutizm üzerinde çalışırken de oldukça yaşıyoruz. Yani çocuğa yaşadığı kaygı nedir, selektif mutizm nedir, maruz bırakmada cesaretle adım atmasını çalışırken de bu mükemmeliyetçi tarafını da çalışmak, oradaki o iç sesi, en kötü ne olur ki çalışmamız gerekiyor. Bir başka konu ise eğer çocuğun yaşı büyüdü, okula başladı ve hala okulda konuşmama, dış ortamlarda konuşmama, hayatında konuştuğu kişilerin çok fazla çoğalmadığını görüyorsak bir başka şey de etiketleme. Öncelikle bu yakın çevrede başlıyor. Örneğin çocuğun kardeşleri. Çocuk ailecek yeni bir ortama girdiğinde çocuğa sor- soru yönelten kişilere kardeşlerin hemen benim kardeşim konuşmaz dediğini görürüz ya da kardeşi yerine hemen cevapladığını görürüz. Bu böyle adeta bir refleks gibidir. Çünkü çocuk bilir ki bir yabancı soru sorduğu zaman kardeşi çok fazla geriliyor, adeta kaskatı kalabiliyor. O yüzden kardeşinin bu durumu yaşamaması adına hemen cevaplayarak orada kardeşinin cevap verme gerekliliğini tamamlama isteği doğar. Bir başka şey de çocukların sınıfta akranlarıyla, sınıf arkadaşlarıyla yaşadığı bir durumdur.
Örneğin sınıfa farklı bir öğretmen geldiğinde diğer çocukların hemen o arkadaşını koruma içgüdüsüyle o arkadaşımız konuşmaz dediğini, arkadaşı yerine hemen cevap verdiğini görürüz. Daha büyük sınıflarda öğretmenlerin çocuğu anlamak adına yazıyı kullanmaya başladıklarını görüyoruz. Yazılı iletişim, tahtaya yazmaları ya da bir not defteri tutarak bir iletişim defteri kullandıklarını görüyoruz. Konuşmaya başlayan çocuk ve gençte kimliklerinde de bu anlamda bu etiketlemelerde bir farklılık olmaya başlıyor. Yani konuşmayan çocukken ailede ya da okulda ya da başka bir ortamda yavaş yavaş konuşan, aa konuşabiliyormuş denilen çocuk olmaya başlıyor. Aynı zamanda da inhibisyonun azaldığını görüyoruz zamanla. Çünkü çocuk ne kadar çok ortamda konuşmaya başlarsa, ne kadar konuşabildiği kişi sayısını arttırırsa genel olarak cesaretini toplamaya başlıyor ve eğer ilaç tedavisi de bununla birlikte ise çocukta gerçekten genel bir gelişim görmeye başlıyoruz. Yani hem konuşma miktarı artıyor hem de o eksik kalan iletişim becerileri, sosyal becerilerini de yavaş yavaş tamamlamaya başlıyor çocuk. Bu anlamda çocuğun da bu hıza ayak uydurması bizler için çok önemli. Bir başka daha spesifik olan sorun ise konuşma problemleri. Selektif mutizmde pelteklik gibi sorunları da sıklıkla görebiliyoruz. Ve bir de kaygıyla birlikte ses tonuyla ilgili kaygı, sesinin ahengiyle ilgili kaygı, sesini beğenmeme gibi şeyleri de görüyoruz. Tabii bu bir anlamda mükemmeliyetçi yapılarıyla da birlikte çocuk için zorlaştırıcı bir süreç oluyor. Zaman zaman da bunların üstüne çalışmalar yapıyoruz. Yani gidişatımız önce konuşma miktarını arttırmak, sonrasında sosyal beceriler, iletişim becerilerini geliştirmek ve konuşmada bir problem varsa belki bir dil terapistiyle de yardımlaşarak e, o açığı da kapatmak oluyor. Ve en nihayetinde de baktığımız şey buradaki gelişimin gerçekten çok yavaş ve sağlıklı adımlarla olup olmadığı. Çünkü burada çok dramatik bir süreç var. Yani yaşamının ilk senelerinde çok kısıtlı bir alanda çok az kişiyle sosyalleşmeyi yapan, çok az kişiyle konuşan bir çocuk. Ve yavaş yavaş açıldıkça inhibisyon ortadan kalktığı için aslında çocuğun gerçek mizacını görmeye başlıyoruz. Bu bir parça hem çocuğu hem aileyi hem de sınıf arkadaşları ve öğretmeni zorlayabiliyor. Çünkü şöyle düşünün, uzun süre boyunca inhibisyon sebebiyle baskılanmış çocuk rahatladıkça ve açıldıkça, kendi mizacını ortaya çıkardıkça, "Aa, bu arkadaşım ne kadar da farklıymış" ya da bir öğretmenin çocuğunuzda çok farklı değişiklikler var gibi yorumlarına sebep olabiliyor.
Ve çocuk da kendi içinde bu farklılığa ayak uydurmada bir parça zorlanabiliyor. O yüzden de bu anlamda hem gelişimsel basamakları atlarken çocuk hem de bu eksiklikleri biz tamamlarken bu yeni farkındalıklar, çocuğun bu yeni haline ve gerçek mizacının ortaya çıkışına alışma dönemi ve bunu da aile, okul ve çocukla çok detaylı konuştuğumuz bir bölüm oluyor. Son olarak da baktığımız şey, bütün bunlar tamamlanmaya yakınlaştıktan sonra komorbiditeler. Selektif mutizm çok spesifik bir kaygı bozukluğu. Selektif mutizmle birlikte çok sıklıkla görülen başka sorunlar da oluyor. Bunların en temelleri dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, sosyal kaygı ve so- sosyal iletişim bozukluğu gibi sorunlar. Bu temel çocuğun yaşantısını çok sekteye uğratan, konuşma miktarının azlığı, mükemmeliyetçilik gibi konuları çalıştıktan sonra da birazcık işin nörobilişsel tarafına doğru gidiyoruz ve çocuğun genel gelişimini takip ederek eğer komorbidite varsa çocuk ergen psikiyatristi ile birlikte bu diğer alanlarda çalışılmaya başlanmakta. Bir sonraki videoda selektif mutizm tedavi sürecinde aile sisteminden ve sosyolojik yapıdan bahsediyor olacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler.